Böbrek hastalıkları genellikle her iki böbreği de etkiler. Böbrek hastalığı sık görülen başka sistemik hastalıklarla beraber de görülebilir ve tedavi edilmezse böbrek yetmezliğine yol açar. Sizlere bu videomuzda böbrek hastalığı hakkında dikkat etmeniz gereken önemli detaylar vereceğiz. Sağlığınıza katkı sunabilecek bu bilgileri öğrenmek için lütfen sonuna kadar izlemenizi rica ediyoruz. Çünkü böbrekler vücudumuz için hayati öneme sahip bir organ. Öncelikle böbrek hastalığı nedir? Böbrekler karın boşluğunun arkasında, göğüs kafesinin hemen altında, her iki yanda yer alır. Böbrekler hem yoğun kan dolaşımları sayesinde dokulara gelen kan sıvısını süzerek zararlı maddelerin idrar yoluyla atılmasını sağlarlar, hem de kandaki gereğinden fazla su ve minerallerin vücuttan uzaklaştırılmasını temin ederler. Bu anlamda idrar üretiminden sorumludur ve idrar yolları vasıtasıyla boşaltım sisteminin temelini teşkil eder. Böbrek, idrar üretimi esnasında kanın pH, basınç, elektrolit dengesi, protein miktarı gibi farklı parametrelerini değerlendirerek ideal kan düzeylerinin korunmasından sorumludur. Bu bakımdan böbreğin görevleri, vücudun geri kalan sistemlerinin fizyolojik dengesini doğrudan etkiler ve vücut sağlığının sürdürülmesini temin eder. Yine böbrekler, kan hücrelerinin üretilmesini tetikleyen eritropoietin kemik metabolizmasının ana düzenleyicilerinden biri olan aktif D vitamini formu gibi hormonların üretim merkezidir. Böbrek hastalıkları, böbreklerin biraz önce bahsettiğimiz fonksiyonlarıyla ilgili mekanizmaların aksaması sonucu ortaya çıkar. Bu anlamda geniş bir yelpazede böbrek sağlığı ile ilgili problemler görülebilir. Hastalıklar, böbreklere ait kan damarlarıyla sınırlı kalabileceği gibi, böbrek dokusu, idrar yolları, böbreğin hormon üretim sistemleri gibi farklı bölgelere de odaklanabilir. Böbrek hastalıkları sonucunda böbreklerin boyut ve şekil gibi morfolojik özelliklerinde değişimler yaşanabilir. Böbreğin vücuttan atmakla görevli olduğu üre gibi zararlı maddelerin kan düzeyleri yükselebilir, kanda düzeyi korunması gereken kan proteinlerinin idrara geçmesiyle protein kaçağı izlenebilir veya böbrek kaynaklı hormon düzeylerinde azalma yaşanabilir. Peki, böbrek yetmezliğinin belirtileri nelerdir? Lütfen bu belirtiler sizde varsa mutlaka bir uzman hekime başvurun. Böbrek yetmezliği böbreklerin işlevlerini yerine getirememesi durumunda ortaya çıkar ve bu durum vücudun genel dengesini etkileyen çeşitli belirtilere yol açar. Belirtiler böbrek yetmezliğinin türüne ve şiddetine bağlı olarak değişkenlik gösterir. Böbrek yetmezliği belirtileri şunlardır: İdrar miktarında azalma veya idrar yapamama, vücutta sıvı birikmesi ve buna bağlı olarak el, ayak veya yüzde şişlik, nefes darlığı, yorgunluk ve halsizlik, mide bulantısı, kusma ve iştahsızlık, kas krampları ve güçsüzlük, idrarda kan veya köpüklenme, bilinç bulanıklığı ve konsantrasyon güçlüğü, kaşıntı ve ciltte kuruluk, yüksek tansiyon. Bununla birlikte böbrek yetmezliği akut veya kronik olarak ortaya çıkabilir ve her iki türde de farklı belirtiler gösterir. Akut böbrek yetmezliği ani gelişirken kronik böbrek yetmezliği daha yavaş ilerleyebilir. Belirtilerin erken fark edilmesi tedavi sürecinin başarılı olması açısından kritik bir öneme sahiptir. Peki akut böbrek yetmezliğinin belirtileri nelerdir? İdrar miktarında ani azalma veya idrar yapamama, vücutta sıvı birikmesine bağlı olarak el, ayak veya yüzlerde şişlik, nefes darlığı, yorgunluk ve halsizlik, mide bulantısı ve kusma, iştahsızlık, bilinç bulanıklığı veya uyuklama hali, kaslarda kasılma veya güçsüzlük, kalp ritim bozuklukları, göğüs ağrısı ve tansiyon dengesizlikleri. Peki kronik böbrek yetmezliği belirtileri neler? Kronik böbrek yetmezliği, böbrek fonksiyonlarının yavaş yavaş kaybedilmesi sonucu gelişen genellikle ilerleyici bir durumdur. Genellikle yorgunluk, idrar miktarında azalma, bacaklarda ve ayaklarda şişlik, iştahsızlık, mide bulantısı ve ciltte kaşıntı gibi semptomlarla kendini gösterir. Ayrıca kan basıncında artış ve nefes darlığı da bu durumun yaygın belirtilerindendir. Şu belirtiler önemli: Sürekli yorgunluk ve halsizlik, iştahsızlık ve kilo kaybı, mide bulantısı ve kusma, ayak, el ve yüzde şişlik, sık sık idrara çıkma özellikle gece, ciltte kaşıntı ve kuruluk, kas krampları ve güçsüzlük, nefes darlığı, yüksek tansiyon, konsantrasyon zorluğu ve bilinç bulanıklığı. Ve şimdi gelelim önemli bir sorunun cevabına. Böbrek yetmezliği neden olur? Böbrek yetmezliğinin en yaygın nedenlerinden biri diyabet ve yüksek tansiyon gibi kronik hastalıklardır. Diyabet kan şekeri seviyelerinin uzun süreli yüksek seyretmesine yol açarak böbreklerdeki küçük damarları hasara uğratır. Bu durum kanın böbreklerde düzgün bir şekilde filtrelenmesini engeller ve böbrek fonksiyonlarının bozulmasına neden olur. Yüksek tansiyonsa damarlar üzerinde sürekli bir basınç oluşturarak böbreklerdeki kan akışını olumsuz etkiler. Zamanla böbrek dokularında kalıcı hasara yol açarak böbrek yetmezliği gelişmesine neden olabilir. Ayrıca lupus gibi otoimmün hastalıklarda böbreklerde inflamasyona yol açarak yetmezliğe sebep olabilir. Hastalığa böbrek enfeksiyonları ve idrara çıkış yollarında tıkanıklık da sebebiyet verebilir.
Özellikle idrar yollarında uzun süreli enfeksiyonlar böbreklere yayılabilir. Bu yayılım böbrek dokusunda hasara neden olabilir. Aynı şekilde böbrek taşları veya prostat büyümesi gibi idrar yollarını tıkayan durumlar da böbrek yetmezliği riskini artırır. Tıkanıklık, böbreklerde biriken sıvının geri dönüşümünü engeller. Bu da böbrek dokusunda basınca neden olur. Ayrıca ağır metallerle uzun süreli temas veya bazı ilaçların yan etkileri de böbrek yetmezliğine neden olabilir. Özellikle bazı ağrı kesiciler ve antibiyotiklerin uzun süreli ve kontrolsüz kullanımı böbreklere zarar verebilir. Peki böbrek yetmezliğinin tedavisi nasıldır? Erken evrelerde teşhis edilen böbrek yetmezliğinde hastalığın ilerleyişini yavaşlatmak amacıyla yaşam tarzı değişiklikleri ve ilaç tedavisi önerilir. Diyabet ve yüksek tansiyon gibi böbrek hasarına yol açan durumların kontrol altına alınması için ilaçlar ve düzenli takip gerekli. Diyet düzenlemeleri, potasyum, fosfor ve protein alımının sınırlandırılması gibi uygulamalar böbreklerin yükünü azaltır. Ayrıca kan basıncının kontrol edilmesi, tuz tüketiminin azaltılması ve yeterli sıvı alımı gibi önlemler de böbrek sağlığını korumaya yardımcı olur. Bu evrelerde uygulanan böbrek yetmezliği tedavisi, böbrek fonksiyonlarının daha fazla kaybını önlemeyi amaçlar. İleri evrelerde böbrek fonksiyonları büyük ölçüde kaybedilmiştir. Diyaliz veya böbrek nakli gibi daha kapsamlı tedavi yöntemlerine başvurulur. Diyaliz, böbreklerin işlevini yerine getiremediği durumlarda kanı temizleyerek atık ürünlerin vücuttan uzaklaştırılmasını sağlar. Peki böbrek hastalıklarına hangi bölüm bakar? Böbrek hastalıklarının tanı ve tedavisi için nefroloji ve üroloji bölümlerine başvurulabilir. Nefroloji, böbrek fonksiyon bozuklukları ve kronik böbrek hastalıklarıyla ilgilenirken, üroloji, böbrek taşları gibi cerrahi müdahale gerektirebilecek durumları ele alır. Hastanın şikayetlerine göre uygun bölüme yönlendirilmesi önemlidir. Sağ ve sol böbrek aynı işi yapar mı? Sağ ve sol böbrekler temel olarak aynı işlevleri yerine getirir ve vücudun dengesini sağlamak için birlikte çalışır. Her iki böbrek de kanı filtreleyerek atık maddeleri ve fazla sıvıyı idrar yoluyla dışarı atar. Kan basıncını düzenler, vücut sıvı elektrolit dengesini korur ve hormon üretiminde rol oynar. Ancak sağ böbrek anatomik olarak karaciğere daha yakın olduğundan sol böbreğe göre biraz daha aşağıda konumlanır. Bu konum farklılığı işlevlerinde belirgin bir farklılık yaratmaz. Her iki böbrek birbirini tamamlayarak vücudun ihtiyaç duyduğu görevleri üstlenirler. Videomuzun fayda sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.